Hasretinden prangalar eskitti. Seni, anlatabilmek seni. iyi çocuklara, kahramanlara. Seni, anlatabilmek seni. Namussuza, haldan bilmez, kahpe alana. Arda arda kaç zemheri. Kurt uyur, kuş uyur. Zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadım. Kaç leylim bahar. Hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım bir o yana, bir bu yana seni bağırabilsem seni dipsiz kuyulara akan yıldızı bir kibrit çöpüne varana okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin Yitirmiş öpücükleri. Payı yok. Apansız dinen akşamdan. Bir kadeh, bir cigara. Dalıp gidene. Seni anlatabilsem seni. Yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum. Kapama gözlerini.